Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iki oyun beraber oynayacağız. İlk önce kaçış koşma kafası, sonra Freddy oynayacağız sizlerle birlikte. O zaman yavaştan başlayalım. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Bir dakika. Kore'ye benzemiş. Yani Koray sandım, neyse. Allah! Allah! Adama fake atmam lazım burada. Yok yani. Gidin şuna. Allah rızası için. Ah be. Ya yürüyüşüm bozuluyor şu. 2 saattir yürüyüşüm bozuluyor her geldiğimde ya. Anlamadım ki. Bak, iki kişi birden giderseniz iyi olur size. Korkar. Yani. Adam çok bu kadar yani. Bu kadar. İyi ki zıplayamıyorlar ya. Neyse. Gelemez ki. Gelemez ki dedim, geldi ya. Ha, hepiniz gelin. İsterseniz 1000 kişi gelsin. Esselam. Arkadaşlar, en iyisi biz Freddy'ye geçelim. Evet arkadaşlar, başladık. Birazdan hareket ederler. Neyse. Arkadaşlar, tabii telefondan oynarsanız böyle şeyler geliyor. Böyle oluyor. Geliyorlar. Arkadaşlar, bu bir arada isterseniz elektriğinizi sonsuz yapabilirsiniz. Benim hiç elektriğim yok. Gerçekten sesli hiç oynamamıştım. Sesi çok kötüymüş oyun. Neyse. Arkadaşlar, bu gecenin sonunda nedense ölüyorum. Hep geçemiyorum.
Hiçbir şey alamadım. Şunu alabilseydim. Adamların kafasına atardım. Neyse. Daha 2 var. Daha 4 dakikamız var ya. Pıtı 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 diyorlar. Hah, geri dönüyor. Geliyor. Oradan bana bakıp gidiyor ama fark ettim. Şu dolabı keşke açabilsem. Neyse. Yanlışlıkla kapıyı açmıyorum. Neyse. Ben oyunun sonuna kadar kapıyı açmayı düşünmüyorum. Hiçbir zaman. Asla ve asla. Hiçbir zaman açmayacağım ama neyse. Ben bu geceyi geçemiyorum ki. Geç. Anlıyor musunuz artık? İkinci gece çok zor. Yemin ederim zor. Neyse. Gelme. Gelme. Bu da 2 saattir konuşuyor. Bıdır bıdır bıdır. Telefonun kafasını ben. Sadece Freddy var. Neden Freddy gelmiyor? Freddy sonunda geliyor. Neyse. 2 dakikamız kalmış arkadaşlar. Bu ne? Bir dakikamız. Bir dakika sonra arkadaşlar göreceksiniz ben neden geçemediğimi. Hiçbir zaman açmayacağım. Yemin ederim açmayacağım. Sus be sus sus. Allah rızası. Aha. Bakın. Arkadaşlar. Bakın şimdi öleceğiz.
Arkadaşlar bunu devam ediyorum. Yoksa biz 3. geceye geçirmiyoruz. Bu ne? Yok, girmeyeceğim. Boss'a da girmeyeceğim en son. Dördüm var. Dörde bir şey alınıyor mu? 50 param olunca bunu alacağım. Evet. Ve yavaştan geçelim. Arkadaşlar videoyu durdurdum. Bence birazdan çekerim belki part 2'ye. Arkadaşlar şimdi kendinize bakın. Bay bay.